Desita Akademi'den herkese merhabalar. Teknik destek taleplerinizde sizden istediğimiz dosyalarda bazı eksik dosyalar gelebiliyor. Ve bu eksik dosyalar teknik destek hizmetimizin aksamasına ve hızımızın düşmesine neden olabiliyor. Teknik destekte probleminizin daha hızlı bir şekilde çözülmesini istiyorsanız bunun için çözümümüz çok kolay. Ekranda gördüğünüz şekilde C A M parçamız ekranımızda açıkken en üstte bulunan C A M parça seçeneğine sağ klik yaparak gönder ve daha sonra klasör seçeneğini seçerek masa üstüne parçanızı kaydedebilirsiniz. Bu kaydettiğiniz parçanın içerisinde hem C A D modeliniz, hem C A M modeliniz, hem de post prosesörleriniz eksiksiz olarak bize ulaşacaktır. Bu da bizim daha hızlı bir teknik destek vermemize yardımcı olacaktır. Desita teknik destek birimiyle her zaman yanınızda.